Sevgili arkadaşlar, bugün Oğuz Hoca ile Esra Hanım beraber bir yer verdiler. Ben de biraz şahit oldum orada. Oradaki deneyimlerimi size anlatacağım. Çok güzel bir süreci yönetmişler. Yeri getirip sunmuşlar. Sunduktan sonra yer artı KDV olduğunu, aidatının ne olduğunu söylemişler. Bir kira bir depozito olduğunu söylemişler. Onun dışında kiracı görüşme gelmeden önce ödemelerin o gün yapılacağını, gelirken mutlaka imza sürgüsü ve kaşeye getirmesi gerektiğini bahsetmiş. Özetle şu: sözleşme gitmeden önce kiracıyı adam akıllı hazırlamış. Ben bugün şahit oldum buna. Adam akıllı kiracıyı hazırlamış ve oraya gittik. Çayımızı içtik. Hızlı bir şekilde çıktılarımızı aldık. İmzalarımızı aldık geldik ve para, bütün iş bitti böyle. Böyle bir onlarla bir bu işi yaparken bir yol arkadaşlığı yaptım. Özetle şu: alıcı satıcıyı bir araya getirmeden önce A'dan Z'ye her şeyi konuşun. A'dan Z'ye her şeyi hallederseniz masada kimse sizi terletmez. Masada kimse size soğuk terler akıttırmaz. Şeffaf, açık, net söyleyin. Hallederiz yok. Abi çözeriz yok. Net. Görüşürüz. Kendinize bakınız.